Hocam dün gece ne oldu?
Bak sana şimdi uygulamalı anlatacağım. Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Şimdi bak bu işaretler biraz garip gelebilir izleyiciye ama olsun bak. Gel gel gel. Ops. Bak. Yapıyorsun. Çık çık yapıyorsun. Geliyor. Tamam mı? Mamayı verdim. Bu yirmi Aralık. Şimdi salıyorum. Bak gidiyor. Git. Şimdi bak. Gelmiyor bak. Önce gelmiyor. Bu piyasa işte. Fiyatlar artmaya başladı. Gel gel diyorsun gelmiyor. Şimdi bak bir daha deneyim. Gel. Ah bak geldi. Şimdi gel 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 gel. Bak gördü ki yok. Kaçtı. Şimdi varmış gibi yapacağım. Tamam mı? Gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Bak. Şimdi ne oldu biliyor musun? Veremedim. Niye? Mama bitti. Merkez Bankası'nda mama bitti. <laughs> Hazinede mama bitti. Ellerinde şapkada tavşan kalmadı. Dolayısıyla köpek geldi ama piyasa bir şey olacak sandı ama olmadı. İşte dün akşam olan şey de bu. yirmi bir Aralık, yirmi Aralık günü biz bu işi toparlarız dediler. Her şey normale gelir. Kur korumalı mevduat dediler. on sekize çıkmış dolar on ikiye indi. Ama dün yine on yedinin üstüne giden doları durdurabilmek için, enflasyonu belki bir miktar hafifletebilmek için yine benzer bir şey yaptılar ama mama yoktu. Mama olmayınca ne oldu? Bu sabah her şey normale döndü.
Haydi Sor Sor'un yeni programında sevgili doçent doktor Oğuz Demir'le birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Duvar.
Ee, dün gece çok acayip bir geceydi. Hocam hazine ne yapmaktadır, nereye varmaktadır?
Ya hazine değil tek başına, aslında böyle organize bir ekonomi yönetiminden bahsedelim. Şimdi özellikle Mayıs sonlarına doğru Türkiye'de dış ticaret açığındaki o artış, yani ithalatın başta enerji fiyatları ve emtia fiyatları olmak üzere çok hızlı artması ne demek? Bizde yok onlar. Biz onları almak için döviz ödeyeceğiz demek. İşte petrolün varil fiyatı yüz yirmi dolara geldi. Doğalgaz fiyatları artıyor. Ciddi bir kış geçirdik. Sürekli döviz ödemek zorunda kaldık. Döviz ödemek zorunda kaldık. E elimizde zaten döviz yok. Merkez Bankası'nın biliyorsun kullanılabilir rezervi on on iki milyar dolar. E şimdi böyle olunca açık, yani ihracatla bunu karşı kapatırız, bir sıkıntı olmaz diye düşündüler. Ama nihai tahlilde o çalışmadı. Yani ihracat bekledikleri kadar artmayıp ithalat çok hızlı arttığı için bir döviz ihtiyacı oldu. İthalatçı da Amerikan Merkez Bankası'ndan, Avrupa'dan gelen haberleri görünce ya bu döviz ileride daha da artacak, ben şimdi bugün alayım dedi. Öyle olunca gitti dövizi, dövizi almaya başladı ve döviz yukarı doğru gitti. E, ülkenin risk primi arttı çünkü Merkez Bankası'nda bu dövizi karşılayabilecek rezerv yok. E, risk artıyor, döviz artıyor, enflasyon zaten yüzde yetmiş üç buçuk. Dediler ki bir dakika, bizim bu işe müdahale etmemiz lazım. Tamam, güzel. Bu dünyanın her yerinde bu tip hareketler olduğunda ekonomi yönetimleri ellerindeki araçlarla müdahale etmeye çalışır. Ne yapmaya çalıştılar? Yani ne yapar normalde? Bak iki bin on dörtte de oldu Türkiye'de bu. iki bin on sekizde de oldu. iki bin on altıda da oldu. Dönem dönem Türkiye'de olduğunda o gün piyasada böyle bir hareket görüldüğünde Merkez Bankası çıkar bir açıklama yapar. Derdi ki elimizdeki tüm araçları kararlılıkla kullanacağız, spekülatif hareketler oluşuyor derdi. Ama çok e, mükemmel bakanımız, gözleri ışıl ışıl bakanımız Sayın Nurettin Nebati biliyorsun Merkez Bankası'nın politika faizini önemsizleştirdik dedi. Ondan önceki gözleri ışıl ışıl, burası çok önemli bakanımız Merkez Bankası rezervini tüketti. Ne faizi var ne döviz var. Böyle bir Merkez Bankası. E tabi onun sesi çıkamıyor mecburen. O kenarda böyle bekledi. E onun yerine ki birinin bir şey söylemesi gerekiyordu. Kim söyledi? Hazine ve Maliye Bakanlığı. Ne söyledi Hazine ve Maliye Bakanlığı? Dedi ki ben dedi madem dolarize oluyorsunuz, hani sanki Az önce bak niye çıktığını anlattım dövizin. Dedim ki ithalatçı aslında döviz talep ediyor dedim. Ama sanki sokaktaki vatandaş döviz talep ediyormuş gibi önlemler getirdiler. İşte gelire endeksli senet, G E S.
Hocam bu gelir endeksli senet nedir tam olarak?
Bak canım, bunu bundan sonra hiçbir kavramı böyle uzun uzun anlatmamıza gerek yok. Üç harfliler ekonomisi yaşıyoruz şu anda.
Nedir hocam o?
Kakame, şey pardon. <laughs> Kakame. <laughs> Ben ona bundan sonra kakame diyeceğim. <laughs> K K M, kit, G E S, B E S, ses, ses yok.
Kit.
Bir tek ses yok. <laughs> G E S gelir endeksli senet şu. Herhalde birkaç tane kamu iktisadi teşebbüsünün geliri ne kadar artarsa, işte hazine ne kadar transfer ederse o gelir ölçüsünde sen borç vereceksin hazineye. O gelir ne kadar arttı? yüzde kırk arttı mesela üç ayda sana yüzde kırk geri ödeyecek. Ama hiçbir şey belli değil. Yani önce şöyle dediler. Kur çok arttı, C D S çok arttı. Hazine dedi ki bir açıklama yapacağı açıklaması yap. Akşam bir açıklama yapacağım dedi. <laughs> Hepimiz böyle açıklamanın açıklaması mı olur yani hani. Ama buradan bir korktu vatandaş. Dedi ki ya acaba gene yirmi Aralık'taki gibi mamayı verecekler mi? Ama akşam bir baktık mama falan yok ortada ve yani kur yine sabah aynı seviyeye geldi. Çünkü yapılan açıklama yapacağım açıklaması dediğim gibi bir tedirgin etti ortalığı ama ardından o açıklamanın içinin dolu olmaması ya da hani vatandaşın bildiği şekliyle söyleyeyim. Şapkadan tavşan çıkarırlar mı yine diye bekliyorlardı ya. Hani tavşanın olmadığının ortaya çıkması daha büyük sıkıntı yarattı. Bunu unutma Duvar, bak az önce gösterdim, uygulamalı ekonomi dersi verdim köpekle beraber yani.
Bir tanesiniz hocam.
Mamayı verdiğin zaman geliyor bak. Ama bir kere vermezsen ha gene geldi bak elimde. Ar- aranıyor, mama aranıyor. Bak piyasa gördün mü?
İşte hocam bizim gibi. O da bizim gibi arıyor.
E, e tabii ki yani ama ma- maalesef sorun şu Duvar. Yani yaptıkları iş yapmasalar daha iyiydi bir iş. Çünkü durdurmadı bak. Gelire endeksli senet. Ticari kredilerdeki zorunlu karşılık oranının yüzde ondan yüzde yirmiye çıkması ne demek? Ticari kredilerin maliyetinin artması demek. Asgari ücret, şey, asgari ödemeler, kredi kartlarındaki asgari ödemelerle ilgili düzenleme ne demek? Daha zor borçlan, daha zor kredi kartını kullan demek. Sayın Cumhurbaşkanı çıkıyor diyor ki Türkiye'de diyor talep enflasyonu yok, maliyet enflasyonu var diyor. Alınan önlemlere bakıyorsun. Hepsi talebi.
Hepsi talep enflasyonu.
Yani şimdi anladın mı? Ama asıl meselemiz bizim kuru durdurabilmek. on yedi on yedi yirmilerde şu an biz bunu çekerken ha on beş dakika sonra on yediye geri düşer, on altı seksene düşer. E ondan sonra yeniden yukarı doğru çıkmaya başlayacak. Bütün bunlar artık yani mesele bizim elimizde bir dövizin olmaması şu an Merkez Bankası'nda. E dövizin yoksa o dövizi çekecek faiz aracının olmaması ve bütün bunların üzerine döviz ihtiyacının artıyor olması bizi maalesef yüksek kurla, yüksek kur, yüksek enflasyonla, zaten diyeceksin ki daha ne kadar yükselecek? Daha yükselecek böyle devam ederse ve yoksullaşmayla karşı karşıya bırakıyor. Buna karşı aldıkları herhangi bir önlem de yok. Yani şu alınan önlemler bununla ilgili değil.
Hocam şimdi sizin anlattıklarınızdan benim anladığım şu.
Bir şey anladın mı benim anlattıklarımdan Duvar?
Devlet... Şimdi hocam galiba sorumla birlikte anlamadığımı anlayacaksınız.
Sen anladıysan çünkü hepimiz anlamışızdır.
Evet hocam şimdi devlet borçlanıyor mu?
<laughs> Aslında devlet Bir borçlanma aracı yaratıyor. Bir taşla iki kuş vurmaya çalışıyor. Bir, bu gelire endeksli senetlerle on beş Haziran itibariyle piyasada tasarrufu olanlardan para toplayacak. Dolayısıyla üzerindeki o yük var ya, hani kur korumalı mevduat yükü, K K M yükü ya da başka yükler, işte bu gelir garantili projelerin ödemeleri, işte enflasyon nedeniyle personel maliyetlerindeki artış, bütün bunları ödemek için para toplamış olacak. Bir taşla ilk kuş bu. İkinci kuş da ben tasarrufuma yeterince gelir elde edemiyorum ve Türkiye riskli bir ülke diyen yerli tasarruf sahibini, çünkü şu an aldığın faiz yüzde yirmi beşlerde, yirmi beş bile değil tasarruf, yani mevduat aldın. Ya dolara koyacaksın ya mevduata koyacaksın risk almak istemiyorsan. Yaklaşık elli beş milyar dolar civarı bir toplam para biliyorsun K K M'ye gitti. <laughs> Öyle değil. E şimdi o para çözülür ve birden dolara dönerse daha büyük bir talep oluşacak. İkinci kuş da bu. Onu ben hem borçlanayım hem de tasarruf sahibinin dövize gitmesini engelleyeyim diyor. Ama az önce de anlattım. Şu an zaten elinde tasarrufu olan insanlar büyük ölçüde dövize gitmiyorlar. Orada K K M diye icat ettikleri bizim cebimizden alınıp tasarruf sahibinin dövize dönmesin diye cebine konan bir zaten araç var. Ben niye zaten döviz artarsa da alacağım, faiz artarsa da alacağım. Ben niye gideyim döviz alayım ki diyor vatandaş. E şimdi sen ona başka bir alternatif sunuyorsun. Niye buna ihtiyaç duyuyorsun? Çünkü diyorsun ki bu bile vatandaşı dövize talep ettirebilir. Ama asıl mesele şu anki dövizdeki artış bu talepten değil, ithalattan kaynaklanıyor. Şimdi bunlar sorunu çözmediğinde ithalattan kaynaklanan bir döviz talebi var. Üzerine bu kadar attığın taş ürküttüğün kuşa değmezse, yanlış mı söyledim acaba gene? Arada yanlış söyleyebiliyorum atasözlerini ama olsun. Attığın taş, evet, ürküttüğün kuşa değmezse şimdi dönüp şu yaşanır. O K K M'deki arkadaşlar da dönüp mevduatlarını dövize döndürmeye başlayabilirler. Aman deriz o zaman işte. Aman diyeceğimiz yer orası. Ya hazinedeki yük çok artar, bütçe açığı inanılmaz bir yere gider, kur böyle artmaya devam ederse. Ya da ikinci yöntem dolarize oluruz, kur artar, yine bir enflasyon. Ama şöyle söyleyeyim ya, bak bu kadar konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz ya. Hiçbir anlamı yok yani ha. Çünkü biz bu kadar anlatıyoruz, anlatıyoruz, anlatıyoruz. En sonunda dönüyorlar bize diyorlar ki tamam halledeceğiz. Ne yaptın? Ges. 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 Ges deyince güneş enerji santralleri geliyordu insanların aklına.
Nereden nereye hocam ya?
<laughs> Nereden nereye?
Gerçekten nereye? Hocam laf aramızda bu arada atasözünü yanlış söylediniz ama sizi sevdiğimiz için kurbağa hocam ama kuş da olur.
Attığımız taş ürküttüğümüz kuş değil miydi ya?
Siz ne diyorsanız o. Sonuçta Amerika görmüş bir insansınız hocam yani. Geçen hafta yoktunuz malum.
Çok pahalı ya. Yani asıl
Hocam siz ne zaman bir yerlere gitseniz memleket vallahi yangın yeri yani. Göndermesek ne yapsak bilemiyorum. Hocam, hocam siz şeyi hatırlarsınız.
ha, benden oluyor ya. Hiç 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 Ankara'nın kabahati yok duvar.
Üniversitede e, kamu maliyesi vardı benim efsane kalıp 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 durduğum.
on beş senede geçtiğin ders.
Evet, evet. Orada görmüştüm hocam ben kamu iktisadi teşebbüsünü.
Ha. Evet.
K İ T. Hocam şimdi kamu iktisadi teşebbüsünde para var mı? Nasıl verecekler? Kim bu işin garantörü?
Ya şimdi, ya şimdi bu kâr eden kitler hala var yani, para kazanan kitler var. Oradan muhtemelen pay biçecekler.
Yetecek mi peki hocam?
Ee, İşte oradaki getiri bak şimdi enflasyonla beraber baktığın zaman zaten şu an birçok şirketin cirosu, ciroya endeksi çünkü bunlar zaten artıyor. Bak bankalara bak, perakende sektörüne bak. Bütün sektörlerde ciro zaten enflasyonla beraber fiyat arttığı için zaten artıyor. Bir de bu kitler istesek de istemesek de kullanmak zorunda olduğumuz tekeller. Fiyat ne kadar değişirse değişsin biz oraya zaten o paraları ödüyoruz. Dolayısıyla enflasyon, yani oradaki zama bağlı olarak, fiyat artışlarına bağlı olarak en azından bugün getiri sağlayan döviz, mevduat, vadeli mevduat, bütün bunlara göre kitler zaten daha fazla gelir, ciro elde ediyorlar. Bak ciroya endeksi, kâra değil. Bunu unutma. Dolayısıyla hani her türlü bugün sunulan olanaktan daha yüksek bir faiz ödenecek. Ama bunu kim ödeyecek gene? Biz. Anlatamadığımız nokta bu. Bir açığı daha büyük açık yaratarak yamamaya çalışıyorlar. Olacak iş değil ya. Bak şu an Türkiye ekonomisi yönetilmiyor. Yönetilmedi, yani kötü yönetiliyor falan diyorduk ya. Yönetilmiyor. Kötü de yönetilmiyor. Ne yaptıklarını bilmiyorlar. Dün hazinenin açıklamasından sonra Hazine ve Maliye Bakanı işte bunu retweet etti ya. Bir tanesi altına yazmış, insanlardaki algı bu. Bence siz de şu an ne attığınızın, attığınızda yazdığınız şeylerin ne anlama geldiğini bilmiyorsunuz demiş. Anladın mı ne demek istedim? İnsanların eko- ekonomi yönetiminin ekonomi bilgisine inancı kalmadı. İnsanların ekonomiyi yönetenlerin doğruları yapacağına inancı kalmadı. Eskiden güvenimiz yoktu, şimdi ümidimiz de kalmadı. Bak güvensizlik bugüne dair, ümitsizlik geleceğe dair. Biz hem bugüne hem de geleceğe dair meselelerin çözümüne dair inancımızı yitirdik. Böyle bir şey olmaz. Duvar bak. Yani seni koysak daha iyi yönetirsin. Anladın mı?
Kesinlikle hocam. Vallahi hocam benim sevindiğim tek bir şey var.
Bak seni koysak.
Ben bu ekonomik krizde evlenemem. Anamın da dırdırından kurtulurum. Ama başka bir sıkıntı daha var hocam.
Bak biz seni, ben sana söylüyorum, biz hayrına para toplayacağız, seni vereceğiz yani, anladın mı?
Vallahi yapın hocam bir şey ya. Ben de bir yerde kit sayılırım ya.
<laughs> Buradan bütün izleyicilere sesleniyorum. Hep beraber para toplayıp bu duvarı bir başka duvarla evlendirelim.
Kurtarın beni ya. Vallahi kurtarın beni ya.
Yoksa var ya bizim sonumuz harap yani. Bu çocuk her hafta bana ya ya, ya evlilik diyor, ya he, hediye diyor, ya ev diyor, ya araba diyor.
Evim yok.
Ben bıktım bundan ya.
Vallahi hocam ben bile kendimden bıktım ya.
Ya bir git, bir git ya.
Hocam şimdi benim kredi kartları vardı. Onlar patladı.
Hı. Yani patladı derken şöyle patlamıştır.
Önümüz yaz.
Muhte- Limiti de doldurmuşsundur sen.
Ödeyemiyorum hocam. Doldu doldu. Onlar çok oldu dolalı.
Oo duvar. Sen bu memleketin <laughs> kaymağını yiyenlerdensin.
Hocam gel. İşte Ocak, Şubat gibi biraz böyle bir itlik serserilik yaptık hocam. Orada tabii kredi kartları bitti. Ama şimdi hocam yaz geliyor. Dedim ki ben gideyim yazın.
Hı. Tatile gidebilecek misin sen duvar mesela?
Hocam vallahi kredi çeker giderim diyordum ama şu an çok mümkün görünmüyor.
Artık sen e, a, yani kredi kartını ödeyemiyorsan o iş yalan.
Kredilerde de bir şeyler yapıldı çünkü. E, kredi de çekemeyeceğiz hocam.
Krediyle tatile gidilir mi ya duvar?
E hocam memleketin yarısı öyle gidiyor. Siz nasıl gidiyorsunuz? Ha pardon pardon. Sizin bir an zengin olduğunuzu yine unuttum hocam.
Hayır, ben zengin değilim. Ben tatile gitmemeyi tercih ediyorum. Eve bak bir tane şey alıyorsun, leğen. <laughs> Sıcakladıkça su dolduruyorsun.
Balkona koyuyorsunuz.
Soğuk. Yani mal, malum yani Azıcık ödenebilir tek şey su kaldı. Onu da çok şey kullanacaksın. Tasarruflu kullanacaksın. Çünkü su çok artık iklim değişikliği falan filan. Yani böyle eskiden iki kova döküyorduk mesela leğene. Şimdi bir kovayla böyle çıp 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 yapacaksın.
Hocam iki...
<laughs> Beni hayal edebildin mi? Mayomla böyle mavi şey.
Vallahi birlikte bile hayal ettim hocam sizinle.
<laughs> Çıp çıp çıp. <laughs> Çok iyi ya.
Leğenlere gireriz.
Bu sene e, yeni etkinliği açıklıyorum. Hazırsanız. Bu sene hepimiz e, yeşilliklerde buluşup e, leğenlerimiz ve bir kova suyumuzla <laughs> beraber.
Ay gençliğimiz nasıl geçiyor?
Giriş bir lira. <laughs> Her ekstra kova su içinde iki lira alacağız.
Hocam şimdi benim çevremde
<laughs>
iyi para ama hocam enflasyona göre değişebilir bu.
Delirdik, delirdik.
Şimdi tam net rakam vermeyelim hocam.
Şş, bir şey söyleyeceğim. Bana huni taksak mı acaba?
Ay ne güzel de yakışır hocam da.
Gerçekten abi bir hafta bana huni takalım. Ya da bana huni takacağımız zaman ben zaten bunun farkında olmayacağım. Siz ben farkında değilken huniyi takın, tamam mı? <laughs>
Hocam şimdi benim çevremdeki herkes hakikaten borçlanarak hayatını idame ediyor.
Yani hepimizin çevresi öyle şu anda.
Ee, şimdi bu krediler nasıl etkileyecek hocam?
Duvar. Bakma sen yani.
Yani bir yanıyla tüketim de duracak ya.
Bak şimdi şöyleydi. Şimdi bu neden zorlaştırıyorlar ihtiyaç kredileri, ticari kredileri? Enflasyonun yüksek olduğu ortamda sen kredi çekersin, tamam mı? O krediyi iki sene vadeyle, üç sene vadeyle çektiğinde enflasyon yüksek devam ederse o paranın hiçbir hükmü kalmaz. Yani sen bugün ödediğin beş bin lirayla bundan bir sene sonra ödeyeceğin beş bin lira aynı beş bin lira değil. Öyle düşün, tamam mı? Yani çok satın alma gücü düşmüş bir beş bin liraya dönüşür o. O yüzden hemen hemen herkes bir şey alacaksa bir an evvel almanın derdindeydi. İşte bir yere gidecekse, bir para çekecekse bir an evvel almanın derdine girmişti. Alabilenlerden bahsediyorum. Şimdi bana beni de linç etmesinler yine ya falan filan diye. Şimdi alabilecek olanlar bunu yapıyordu. Ee, geldiğimiz noktada şimdi bunu zorlaştırmaya kalktılar. Yani borçlanma da zorlaşacak. Peki borçlanma zorlaşacak da bunun sonucu ne olacak? Bu borçlanmayla dönüyordu ekonomi. Tamam mı? Yani son altı yedi aydır o büyüme büyüme falan diyorlar ya, o borçlanabilenlerin ve elinde parası olanların büyümesiydi. O yüzden biz gelir adaletsizliğinden bahsediyoruz. Ekonomik büyüme yüzde beş, altı, yedi ne olursa olsun fark etmiyor. Şimdi dönüp baktığında o insanlarda, yani tasarrufu olan, zengin olan yine harcayacak tabii ki ama onda bir sıkıntı yok. Ama ekonomiyi bir miktar ayakta tutan, alma, alım satım yapan bu insanlar da kredileri kullanamayacağı için, daha zor kullanacağı için, daha yüksek maliyette kullanacağı için o işi durduracaklar. Bu sefer ne olacak? Ekonomideki az bir canlılık vardı pandemi sonrası itibariyle ortaya çıkan, o da kaybolacak. O kaybolduğu zaman ne olacak Duvar? Sen on tane mal satarken üç kişi çalıştırıyorsun tezgahta. iki tane mal sattığında ne olacak? Diğer ikisini göndereceksin. İş, işsizlik başlayacak. Sürekli büyüterek sorunları erteliyoruz. Ertelediğimiz her sorun daha büyüyerek karşımıza çıkıyor. Kur korumalı mevduat çıkarıyorsun. Kur, yani kur arttığı için. Ee, bugün dönüp bakıyorsun aradan altı ay geçtiğinde enflasyon yüzde yetmişlerin üstünde resmi rakamlarla. Dolar yeniden on yedilere geldi. Öyle değil mi bak? Hiç ne kazandın? Bir de devlete yüz altmış milyar lira şu anki kurla maliyet yarattın. Ne yaptın? Sorunu erteledin. Evet, Aralık ayında aa bak vurdu şapkadan tavşan çıkardı. İşte yazdı ya birileri Twitter'da poha ha ha ha. Al işte poha ha ha. Ah, gördün mü poha ha ha'yı? İsim vermeyeyim. Yani hedef yapma, yapmayayım kimseye ama al sana poha ha. Ah.
Gördün mü? on yedi buçuk. Bir de hazineye yüz altmış milyar lira yük. Bu kadar parasızlığın, pulsuzluğun, yoksulluğun arttığı bir dönemde devletin elinde kullanabileceği parayı da aldın, birilerine verdin. Ne oldu? Bak ne değişti? Hiçbir şey. Sorun büyüdü mü? Büyüdü. Çeşitlendi mi? Çeşitlendi. Zaman kazandığında o zaman bir işe yaradı mı? Yaramadı. Demek ki zaman kazanmak sorunları çözmek için tek başına yeterli değil. Bir de o kazandığın zamanı iyi kullanman gerekiyor. Biz bunu beceremiyoruz Duvar. Biz derken ben değil, ben beceririm, sen becerirsin. Biz hepimiz bir şeylerde zaman kazandığımızda sorunlarımızı çözmemiz gerektiğini biliyoruz. Ama maalesef Ankara'da ekonomiyi yöneten, ülkeyi yönetenler bunun farkında değiller. Çünkü dertleri siyaset, seçim, oy oranı bilmem ne. üç ay sonraki seçimin derdindeler, altı ay sonraki seçimin derdindeler. Başka bir dertleri yok. Olmaz yani, anladın mı? E geldiğimiz nokta bu. Şimdi aynı şeyi bak burada da yapıyorlar. Hop enflasyon yüzde yetmiş beş, biz bunu öteleyebilir miyiz? Ötele. Ötelediğin zaman bak neyle beraber gelecek? İşte talebi daraltarak sen enflasyonu ötelemeye çalışıyorsun. Bak ne gelecek? Dev gibi işsizlik gelecek. Bugün işsizlik rakamları açıklandı. TÜİK yüzde on bir nokta üç. Yani anladın mı? Yine sekiz milyona yakın geniş tanımlı işsizimiz var. E bakalım altı ay sonra ne olacak? Bir de bunun üzerine işsizlik dalgası. Yani şimdi hani şöyle zaten sekiz milyon insan işsiz. Zaten çok zor durumda. Geliri olanın geliri de erimiş durumda. İşi olan. Şimdi o insanlar işlerini de kaybederlerse ne yaşayacağız biz Duvar? Hani ne yapıyoruz biz Duvar ya? Yani nasıl bir ülke burası? Anladın mı? Bak Amerika'da da yüksek enflasyon. <laughs> Yüksek dediğimiz yüzde sekiz.
Hocam o bir rakamı bir daha söyler misiniz ya?
Var yüzde sekiz yüksek enflasyon var Amerika'da. Ama işsizlik yüzde üç nokta altıya düştü. Anladın mı? Tamam, enflasyonu patlattık ama işsizliği düşürdük, gelirleri arttırdık dedi Amerikan yönetimi. Şimdi enflasyonu da düşüreceğim yeniden diyor. Avrupa'da benzer şekilde. Bak Avrupa'da da faiz artırımları başlıyor. Amerika'da zaten devam ediyor. Bunun sonu yok. Biz ne yapıyoruz? Dünyadan bambaşka bir yere gittik. Artık kaçıncı hafta bu Duvar? yirmi mi oldu?
Hocam ya hadi gidelim ya. Alalım gidelim, fiyatlar artmadan leğen alalım.
L <laughs> Plastik.
Yaz geldi hocam. Zoya'yı da alalım.
Ham maddesi plastik dışarıdan geliyor. Ben doğru dedin.
Hocam işte artacak fiyatlar.
Bir, buradan e, biz önden alacağımız için biz şimdi ucuza kapatırız.
Vallahi gidelim ya.
Şey gibi yapalım. Insider trading yapalım. E, biz ucuza kapatalım, tamam mı? Böyle stok stok yapalım leğenleri.
İsteyene uygun fiyata satarız hocam.
Şeye gideceğiz ya, yazın leğen tatili kampanyası başlatıyoruz. Bu sene leğen tatili var. Leğen tatilinde leğeni olmayanlara, leğen bulamayanlara üçten beşten okutur yolumuzu buluruz. Ne diyorsun?
Hepimiz ekmeğimizdeyiz hocam.
Ya bak kafamız, biz ruhumuz fakir ha.
Vallahi fakiriz hocam ya.
Millet dolarları istifliyor. Tamam mı? Millet milyarları istifliyor. Müteahhitler vurmuş köşeyi dönmüş. Tamam mı? Biz burada iki tane leğen stoklasak da beş lira fazla kazansak derdiniz.
Ekmek hocam bunlar ya.
Duvar ruhumuz fakir, ruhumuz.
Hocam peki son soru.
Ama ama ruhu fakirler kazanacak.
Her zaman. Hocam son soru.
Sona mı geldik?
Geldik hocam.
Ee, bu bir mesaj vermek istiyorum burada.
Bir... Evet ben de bir teşekkür edeceğim çünkü.
Tamam et hadi sen.
Hocam bugün sevgili Zoya bizimleydi. Kendisi ekonominin çözümü oldu.
Gel. Şşt.
İşte bu tatlılık, bu sevecenlik iyi ki geldi diyoruz hocam.
Ya gel buraya ya. Ya gel buraya. Dur dur bir dakika görsünler ya. Gel gel. Piyasa. Piyasa bak ama biz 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 şey gibi değiliz. Ekonomi yönetimi gibi gaddar değiliz.
<laughs> Çok teşekkürler hocam.
Gel verelim, verelim dediysek, mama var dediysek vereceğiz.
İyi ki geldin bizimlesiniz hocam.
Dur ya mamasını verem. Maması bitti ya.
Sinek gibi oldunuz ama <laughs> neyse.
Allah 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 bak. Efendim biz buradan biz de şu mesajı vererek kapatalım bu hafta. Haftaya yine buradayız. Sorular buraya. Ama sorularınızı sorarken lütfen gerçekten karşı karşıya kaldığınız güçlükleri de yazın. Yani sadece soruyla bırakmayın. Altına bir de ben de bunu yaşıyorum. Benim gelirim de böyle eridi. Benim kira, bak kira meselesine hiç giremedik bile. yüzde yirmi beşle sınırladılar. Hiç giremedik.
Haftaya ona bakacağız hocam.
Haftaya bunlara da bakarız. Bu hafta gesler, jestler, hesler üzerinden gittik. Haftaya daha güzel konular. Haftaya belki iç açıcı bir şeyler olur. Dolar düşer. <laughs> Ben bile inanmadım.
<laughs> Hocam çok sağ olun.
Haftaya bakacağız ya.
Çok sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim.